Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Her şey sıfırdan Sirius serimizin dördüncü bölümündeyiz. Şu anda partide kasıyorum, Brahman'dayım ama artık yeter. Manuel yoruldum elimle. Şimdi üstümde kalan en son bir beş M vardı, hatırlayın. O beş buçuk M'e şu anda dörtlü geni alıyoruz. Anlaştık arkadaşımızla. Birazcık böyle kassın geniyle. Yoruldum yani, elle kasa kasa yoruldum gerçekten. Artık bu dörtlü geniye ile kasarken birazcık da coins kasacağız. Biraz mana kasacağız. Yine bittiğinde geniyemizi alırız. Bu şekilde Brahman'da kasmaya devam ediyorum. Karakter şu anda yetmiş level, yüzde otuz dört olmak üzere. İlerleyen zamanlarda yine yapacağım bir şey olursa göstereceğim. Şu anda Brahman'da X basıyorum. J R'ye kadar Brahman'da hızlı hem seri görev yaptım hem de Brahman'da güzel kastı. Karakter şu anda yetmiş bir level, yüzde kırk dört oldu. Ve J R'ye tıkladım, ben de J R'ye gireceğim. J R'ye daha önceki videolarımda hani çıplak girenlere ben laf söylüyordum. Şu anda bizim karakterimiz çıplak değil. Bunu da söylemekte fayda var çünkü çok eleştiri geliyor böyle konulara. Ben her zaman diyordum çıplak girmeyin diyordum. Ee, bu şekilde biz de girebiliriz. Pot paramız çıkacaktır. Baklı bir J R geldi. Bakalım kazanırsak bir iki Black Gem, Green Gem ne verirse dediğim gibi pot paramız çıkacak. J R'den çıktık. J R'de kaybettik. İki tane Black Gem alabildim. Bir tane mob'tan geldi. Bir de kaybettiğimiz için geldi. Ondan sonra hemen oyundan çıktım ve tekrar girdim. B D V'ye tıkladım. Ona yetiştim. Şu anda B D V çekecek. B D V'de de bir kırmızı kutu gelirse yani dört M beş M hanemize yazmış olur totalde. Parti güzel, uzaktan kesiyorlar yani ama ben de çok içine giremiyorum tek başıma. Çünkü tek başıma girdim, hepsi bana vuruyor ve malis attığında hemen ölüyorum. Ama şöyle önde tank gibi durduğum zaman daha rahat oluyor. Ve şu anda da öndeyiz zaten. Bizim de iki tane magemiz var. Eğer onları bırakırsak onlar ölür. Kill vermeyelim. Toplu bu şekilde oynuyoruz. Hani parti iyi oynadı. Güzel bir kill de aldık. İşte şöyle önden bir saldırabilsem ben de bir kişi gelse. Ama toplu durmak durumundayız bakın. Okçular tık tık indiriyor. Hani belki şu anda gidebilirim. Beni tanklarsa şöyle. O da kal aldı. Nereye aldı? O arkamızı aldı. Güzel. Şöyle parti başkanı indirelim mi? Veya şu da mage nasıl? Güzel, mage hemen gitti. Şu asas da hemen gidecek gibi. Bu da gitti. Biz niye adam kesemedik bu sefer ya? Hiçbir şey kalmadı. Şu Price, sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen?
Valla B D V'de keyifli geçti. B D V'de kazandık. iki Black Gem, bir kırmızı kutu. Güzel geçti. Bir de şimdi Draki'ye girelim. Draki'den de şansımız yaver giderse iki üç tane V B alırsak karaktere on on beş M para bırakmış olacağız akşam akşam. Draki'de çok sıra vardı şu anda, akşam saatleri olduğu için bayağı kalabalık oyun. Ben de daha sonra yaparım diye düşündüm. Yine Brahman'da parti bulduk. Siz de biliyorsunuz ki Param'ında full taksiciler var. Yani Param'ına girmek çok zor. Hatta giremezsiniz. Şu anda her taraf kapış kapış taksi muhabbetleri dönüyor saçma bir şekilde. Brahman'da kasıyorum ben de. C Z'ye baktım, kalabalık. Farm atamıyor insanlar. Hani ben de Bora'ya girecektim de yok. Öyle bir şey yok şu anda. En temizi Brahman. Burada biraz kassın. Akşam da burada kalırız diye düşünüyorum. Karakterimiz akşam D C yemiş ama ne zaman yedi bilemiyorum. Yine biraz kasmış. Karakter şu anda yetmiş iki level, yüzde on üç. Ben de C Z'ye geldim şimdi. Günlük quest görevini yapıyoruz. Bu üçüncü kestiğimiz quest. Taşlar da biriksin de birazdan da yetmiş quest'ini de yaparım. yetmiş quest'i kalsın. Artı altı yaparsak bir süre kullanacağız. Belki artı altı quest basmak, artı yedi quest basmak belki bu karaktere nasip olur. Daha önce artı altı bastık ama artı yedi yapamadık. Hayırlısı bu çara inşallah. Quest'i yaptım verdim. Şimdi S üçe geldim. Şu elimdeki Raptor'u biraz güçlendireyim. A P'miz artsın. Hani böyle artı üç, artı üç olmayacak. Şunu bir artı beş yapayım en azından. Artı altıya atmayacağım şu anda. Şu anda amacım artı beş yapmak. Bu Raptor'u geçti galiba. Sarı ışık oldu. Evet, güzel. Artı dört geldi. Artı beşte yaparsak dursun. Artı altı, artı yedi daha sonra basarız, deneriz. Hadi artı beş istiyorum. Çok bir şey istemiyorum. Bak quest değil, bir şey değil. Artı beş Raptor. Güzel. Raptor'umuzu artı beş yaptık. Artı altıya atacak şu anda para bulurum aslında. Hani kutu falan var ama atmayacağım. Bu şekilde kalsın. Artı beş de iyidir yani. Yavaş yavaş götürürüz. Şimdi bir tane M S var üzerimde. Buna gireyim. Ondan sonra bir de Drakilere gireriz. Sonra X-Party bakarız. Para kasmaya çalışırız. Geldik sona. Bakalım tek de drop verecek mi M S? Kestik bakalım. Vermedi. Sağlık olsun. İlk Draki hakkımızdan bir tane V B aldık arkadaşlar. Onu da şöyle aşağıya aldım. Şimdi ikinci hakkımız için bekliyorum. üç sıra var. O da şimdi gelecektir. Hatta geldi. Yes. Şöyle göreceksiniz. Bir tane daha V B aldık. Bunu da aşağı alıyorum. İkinci V B'deyiz. İkinci hakkımızdayız. Devam ediyoruz.
Üçüncü Draki'mizden de bir tane V B aldık. Şöyle yine aşağıda görebilirsiniz. Bunu da aşağı alıyoruz. Daha da atmaz bence. üç Draki hakkı, üç V B güzel bizim için. Ama tabi devam ettireceğim bunun sonunu getireyim bir. Ondan sonra devam edeceğiz. Atmaz dedik ama bir tane daha V B attı. Toplam oldu dört. Maşallah. dört tane V B. Bakalım daha gelecek mi? Başka drop alamadık. Şimdi üstümüzdeki kırmızı kutuyu buya atacağım yedi yüz K'dan. Bir de şurada Black Gem'i satalım dokuz yüz elli K'dan. dört M para oldu. Şu V B'leri iki iki basalım. En sonunda Raptor'u artı altıya gönderelim diyorum ben. Öyle yapacağım. Bankamda bir de Folk'ta elma verip üç tane aldığım kağıt vardı. Onları da alayım. Oradan da bir tasarruf etmiş olalım. iki iki ikili grup haline basalım bunlara. İkisi de artı üç şu anda. Artı dörde başlıyorum. Bu sumu da aldım. Kötü durumda Raptor'u artı altıya basacağız. İlk V B yandı. Artı dört. Artı beş. Bu da artı altı olursa hani bir M üstüne koymuş olacağız. Güzel. Şu anda iki tane V B artı bir, bir sekiz yüz, bir sekiz yüz. Hadi bir M'de, e, basma parası harcadık desen. Hani üstüne iki V B'nin üstüne şu anda bir M küsür para koymuş olduk. Hemen kağıdımı alıyorum yine. Diğer ikinci tura geçiyoruz. Bunu aşağı ayıracağım. Yine ikisini artı üç yaptım. Şöyle yürürken basmaya başladık. Artı dört. Şu ikisi de artı altı olursa çok iyi olur gerçekten. Artı dört. Artı beşte yandı bir tanesi. Bu da yandı. Şimdi Raptor'u atacağım artı altıya. Hani bunun zaten geçmesi lazım. Geçmezse düşünmek istemiyorum. Şöyle ton atma taktiğiyle hazır. Bastım. Güzel. Raptor'u artı altı yapmayı başardık. Bir Raptor'umuz var artı altı. Bir tane de V B artı altımız var. Karlı mı? Karlı oldu. Karlıyız şu anda. Gayet karlıyız hem de. Artı altı Raptor fiyatına bakayım bir pazarda, size de söyleyeyim merak edenler için. V B yedi milyon. Raptor'da bakalım ne kadarmış. Raptor'un fiyatı arkadaşlar otuz beş M. otuz beş M kötü rakam değil. Bir de V B artı altımız var altı yedi M. kırk kırk beş M arasında bir paramız oluyor. Şimdi S bire geçeceğim. S birde ya görevleri yapmaya çalışırım ya C Z'de X Party bakarım. Bilmiyorum ben de şansımız hangisi denk gelirse. Bir geçelim S bire. Kaos denk geldi. Bakalım hangi kutuyu alacağız? İyi oynayabilecek miyiz? Sonucu sizlerle paylaşacağım.
Kırmızı kutu verecek. Maalesef adamlar da iyi oynadı. Ee, oynayamadık bilmiyorum. sekiz milyon X P aldık. Bir de kırmızı kutu aldık. Kötü değil. Aşağı bırakalım şunu da. Klanımız Brahman'da kasıyor. Ben de geldim, girdim, yer vardı. Artık akşama kadar, J R'ye kadar kasarsa burada olacağız biz de. Ben de bilgisayar başındayım. Ee, son geniyemizin seksen yedi dakikası. O idareli kullanacağım. Arkadaşlar da otur diyor ama elimden geldiğince ben de atak yapmaya çalışacağım. Akşam yine karakterin son durumunu sizlere J R vaktinde gösteririm. Karakterimiz yetmiş üç level olmak üzere. Ben de şimdi Quest Party'ye girdim. yetmiş quest'imizi yapacağız. Alalım artık şu yetmiş quest'imizi. M S'mize kavuşalım. İlerleyen zamanlarda da Raptor artı altıyı satıp V B artı altı da var ya, bunu da satarız. Quest'imizi upgrade yaparız birazdan. Şu quest'i bir alalım. Ve quest görevimizi yaptık. Aslında bu Spear'ı alıp M P Rek'le kullanmak da mantıklı ama tabii ki M S sevdamızı biliyorsunuz. M S'nin bize ayrı bir yeri var. O yüzden M S'mizi aldık. Burada kalsın. J R'den sonra artık bunu basacağız. Raptor'umuzu satacağız ve bunu artı altı yapmaya çalışacağız. Şimdi S üçe geçmiyorum. Niye geçmiyorum? Ee, J R az kaldı ya. Şu saatlerde girmem zor. Bayağı bir beklerim. Hatta belki J R'de kaçırabilirim. O yüzden artık J R'den sonra diyorum. Şimdi görev parti bakacağım. Görevleri yapalım. Görev partisi kurduk. Şöyle sıfırdan görevlere başladık. X-Flash'ımız da basılı. Görevleri yapalım birazcık. Buraları çok kayıt almayacağım. Hani görevle böyle video şişirmek istemiyorum. Ben bir süre görev yapayım. En son karakterin durumunu gösteririm sizlere. Sağ olsunlar partiye yardıma gelen de var. Görev yapan da var. Görevlerin bir kısmını yaptım. yüzde kırkını kadar. Karakter yetmiş dört level oldu ve şu anda J R alacak. Bakalım nasıl parti denk gelecek. Yine baklı bir J R. Şaşırtmadı. Ama yine price yok. İki tane mage var. Bakalım nasıl keseceğiz. Yani alabildiğimiz kadar gem alırsak bizim pot paramız çıkacak. Hadi başlayalım. J R'yi kaybettik. İki tane black, bir tane blue gem alabildik. Bizler için tabii ki ama Deva'yı da kıl payıyla kaçırdık. Hani kase atma şansımız vardı. Kıl payı kaçtı. Sağlık olsun. Görev partimiz devam ediyor şimdi. Topladık yine. Parti varken görevleri yapayım. Görevlerden sonra S üçe Maradon'a geçeceğiz. Orada dediğim gibi artık yapacağımız şeyler var. Ama parti varken ne kadar görev yaparsak kârdır. Birazdan S üçe geçeriz. Altem yirmi K'dan da V B'yi satıyorum.
on yedi küsür para oldu. Güzel, en azından Raptor'u satmayacağım. Yani M S'yi yakarsak yine Raptor'u kullanmaya devam edeceğiz. Ben kağıtlarımı e, ve yakmalıklarımı toplayayım. Ondan sonra S birde Anvil'de buluşalım. Evet, Quest artı üç yaptım ama adım çok uzun olduğu için gözükmüyor. Şu anda Quest artı üç. Şimdi bir tane yakmalık yakıyorum. Bir arkadaşımız var. Bununla görevi beraber yapmıştık. Onunla beraber basacağız. Koy Anvil'e Quest'i. Bas deyince bas. Aynı anda basacağız. Bakalım. Şansımıza beraber basarız diye konuştuk. Bir kere preview yaptık. Kutucu da söyledim anda. Bir. Ben de bir de basacağım. Hazır. Bas. Arkasına ben de bastım artık. Bakalım ne oldu. Art dört oldu. Güzel. Art dört benimki. Güzel. Onunki de art dört. Bir yakmalık daha yak. Ben de bir tane yakıyorum. Koyuyoruz M S'mizi. Hazırla. Birinci slot. Hazır. Bas. Hemen ona bastırdık. Ben de bastım. Şu an artı beşe gönderdim. Artı beş de oldu. Çok güzel. Artı beş benim de. İki yakmalık yakalım. Var mı yakmalık? İki tane. Bende var. Tamam. Tek yak. Tamam yak. Çift yakacağım ben. Oh, heyecanlandım. Çift yaktım ben yakmalıklarımı. Lan Quest şu an artı altı değil mi? Ha, artı beş tamam. S T R'den bildim şu anda. Şu an artı beş. Hazır. Şu anda artı altıya göndereceğiz. Bir de basacağım ben. Heyecan tavan. Heyecan tavan. Anıl içimden üç geçti. üçte bas. Tamam ulan seni mi kıracağım? üçe koyuyorum. Hissetti demek ki var bir bildiği. Hazır. üç, iki, bir, bas. Hemen ben de arkasına yapıştırdım quest'i artık. Yapma ya. Puh!
Yandı anasını satayım. Raptor'umuzu artı yediye göndereceğiz. Şöyle aşağıda kapatacağım. Raptor artı yedi yapmayı başarmamız gerekiyor. Şöyle ton atma taktiğiyle hazır. Bastım. En azından bu artı yedi olursa teselli olur. Oh, çok şükür ya Rabbi. En azından şu anda tesellimiz. Raptor artı yedi yaptık. Çok şükür ya Rabbi. Biriken potları buya attım ve şimdi Raptor'a rap basacağım ki elimizde parlasın. Önce bir tane bes çekeceğim. Sonra da rap kağıdı ve Raptor'umuzu takacağız. Tabi bu besi basarken yakmazsak. Tabii ki böyle ihtimal de var biliyorsunuz. Herhalde bu seride böyle bir şey de olmaz inşallah. Olmadı. Güzel. Rap atarken de yanma olasılığı yok zaten. Oh Allah'ım, demek ki buna kısmetmiş. Quest olmadı. Quest yine bir sonraki bahara kaldı. <laughs> Ama Raptor'umuzu elimize takmayı başarıyoruz. Emekle buraya gelince şu görüntü güzel gerçekten. Karakterimizin günlük kill görevini de yaptım. Biraz zor da olsa şuradan anlayacaksınız artık encirim açıldı. Artık bunu da alıyorum. yedi tane olunca Pauldron ve ayaklık toplayacağız biz, biliyorsunuz Warrior'larda en pahalı parçalar. Diğerleri daha ucuz olduğu için rahat bir şekilde alabiliriz. Bunu da şimdi aşağı alıyorum. üç tane M S fragmenti oldu. Mob görevini yaptık. Bir tane de kill görevini yaptık. Artık birikecek bunlar. Bir tane de üstüne M S varmış. Buna da girelim şimdi. Aradan çıksın bu da. En sonunda drop alırsak göstereceğim. M S drop vermedi. Brahman'a geldim ben de. Biraz burada S basacağım. Sizlere sorum şu bölümü kapatmadan önce. Şimdi Raptor'u bastık ya artı yediye. Raptor kalsın mı yoksa Raptor'u satıp Murky artı yedi alalım. Kalan paraya bir Glaive artı yedi falan mı yapalım? Yoksa Raptor kalsın mı? Sizlere sorum budur. Ne derseniz onu yapacağım tabii ki. Yorumları merakla takip ediyorum ben de. Bunu da bilin. Videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.